Ben nerede olduğunu anlamadım bunun. Lan pembeli burada olması lazım. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün Bedwars oynuyoruz ama her şey benim için tam tersinden işleyecek.
E
Mesela en başta ben ne yapardım? Bu komşuma giderdim. Diamond'a giderdim, mid'e giderdim. Şimdi bu komşuma gitmeyeceğim. Buradan başlayacağım oynamaya. Diamond'a gitmeyeceğim, mid'e de gitmeyeceğim. <laughs> Dur bakalım. Her şeyi tersinden oynayacağız.
Sonuç ne?
Oyun alışkanlıklarımı tamamıyla tersine çevirip o şekilde oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Daha fazla blok lazım şimdi bize. Biz buradan bir gidelim. Hop hop hop. Şöyle bir yapalım. Hadi bakalım, inşallah istediklerimiz olur. Çapraza gidiyoruz. Gerçekten değişik bir oyun tarzıyla oynayacağım şu anda. Umarım komşumdan noob'tur da bana gelmez. Bir süre bedim hayatta kalır. Umarım bedimiz olur falan filan işte biliyorsunuz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın sevgili dostlarım. Yep, geldim abi buraya. Ha, komşum bana geldi, ben kırıldım. <laughs> Ben kırıldım abi. Ben kırıldım. Şu 7 tane alayım da bari. En azından bir tane şey olsun. Hop böyle geldik. Hop böyle geldik. Normalde ben burayı böyle boş görünce ne yapardım abi? Tabii ki de Diamond'a giderdim ama gitmeyeceğim. O beni kovalayacaksa onu keseceğim bu arada. O arkamdan gelecek olan o varsa eğer onu bir almaya çalışırım. Yok, orada gelen yoksa ben direktman buradan şuraya doğru gideyim en iyisi arkadaşlar. Buradan hemen atladım buraya. Ben nerede olduğunu anlamadım bunun. Allah Allah. Çok enteresan. Oyun tarzımı tamamıyla değiştirip zıt bir yönden oynamaya çalıştım. Fakat ilk kırdığımız bed başarılıydı. Fakat ikincisi için birazcık daha şansa ihtiyacım var. Kesinlikle bu işte bir bit yeniği var arkadaşlar. Lan pembeli burada olması lazım. Aa burada. <laughs> Lan oğlum <laughs> sabahtan beri pusuyormuş orada. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Abi bu şimdi Diamond'a giderdim ben. İlk komşum bittikten sonra Diamond'a gitmeyeceğim. Sarıya gideceğim. Sarının falan ama seti var ya. Nasıl yapacağız biz o işleri? Abi bak böyle komik şeyler başımıza geliyor. Sonra diyorsunuz ki Erşen abi ne kadar komik videoların var. Tabii ki de arkadaşlar bizim komik videolarımız böyle videolarımız komik olacak tabii ki de. Ya ne olacaktı? Lan ne yapıyorsun sen? Attık onu aşağıya, güzel oldu. Hop bir dakika. Şuradan bir gel, buradan bir gel, buradan bir gel. Şöyle bir insem. Sonra gelsem burada bir kapışsam.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Sen bir gel bakayım. Oo, misler gibi. Burayı da böyle yaptık. Eyvahlar olsun. Şimdi o bize gelecek değil mi? Doğru söylüyorsunuz. Biz ne yapıyorduk? Artistlik yapıyorduk. Yok oyun tarzımızı tersine çevireceğim. Yok oyun tarzımız şöyle ters olacak. Yok böyle ters olacak. Adam bize birazdan ters oyu gösterecek, haberimiz yok. Geliyor vallahi billahi. Şu silüeti görüyor musun? Şu gelen silüeti. Şu gelen silüeti gördün. Gelen silüeti gördün şuradan. Hemen şöyle yapıyorsun. Buradan geliyorsun, böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Huh, huh. Daha çok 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 yolu kat etmemiz. Konuşamadım. Yol kat etmemiz lazım. Ben buradan bir gideyim en iyisi. Mavi yedim mi kırmızı? Kırmızının tipi kes. Ne yapıyorsun lan? Şimdi ne yapıyorduk biz? Tabii ki de sıkıştığımız zaman merkeze gidiyorduk. Bu sefer gitmemiz gerekecek galiba. Şu anda oyunu tamamıyla benim için ters bir şekilde oynadım. Umarım başarılı olabiliyorumdur. Reis ne yaptın reis? Reis ne yaptın reis? Evet, Diamond'a çok geç gidiyorum şu anda. Bu da benim için çok ters bir durum. Mid'e de gitmek çok geç gitmek ters bir durum. Yani her şeyi tersten oynayacağız arkadaşlar. Her şeyi tersten. Sen oradan middeki aldığın malzemeleri ben almaz mıyım? Ah be oğlum. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Donmasa yemin ediyorum hepsi bende, bir şey söyleyeyim mi size? Orada bir yolda donmasaydı bütün malzemelerini ben dızlamış olacaktım çoktan ya. Tüh. Acaba durdu mu orada, bekliyor mu diye bir şüpheye kapıldım. O yüzden öyle oldu arkadaşlar. Şakasız koruma 3'te olduk bu arada. Burada mısın sen hala? Ha burada görünmez görünmez, evet burada görünmez. Buradayım. Görünmez görünmez, bak burada gördünüz mü? <laughs> Helal lan. Ben Diamond'lar bu kadar geç gittiğimi gördünüz mü? Göremezsiniz. Geç giderim ben Diamond'a. Tabii ki de. Bizde Bedwars böyle arkadaşlar. Biz Diamond'a çok geç gideriz biliyorsunuz. Yes, kırmızı da kırdı. Ben de buradan gideyim seni kırayım. Ondan sonra koruma 4 oldum hemen şimdi. Oo, mister gibi oldu. Ya böyle bir şey olamaz ya. Evet. Şimdi mide koşuyorum ama birazcık da tedirginim yani mide koşarken. Ya oraları TNT ile falan patlatıyor. Tamam kardeş, ben Ender Pearl'ü alayım da siz nereye patlatıyorsanız patlatın. Tamamdır. Ben buradan şunları da alıyorum. Harika, 124 tane. Mor da kırıldı. Her şey benim için ters. Normalde bu komşuma gelirdim, bu komşuma gittim. Normalde Diamond'a giderdim, buraya gittim. Normalde bir daha Diamond'a giderdim, buraya gittim. Ondan sonra Diamond'a gittim falan filan. O şekilde arkadaşlar. Biz böyle delikanlıyız, anlatabiliyor muyum? Kesinlikle şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Gel bayım buraya, şaka yaptım. Höhöy şaka.
Şaka lan şaka. Gül diye.
O ne lan? Höhöy şaka. Yeter lan. Evet. <laughs> Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Low. Evet, unutmayın low. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel.
Hop of. Of. Üf. Pekala nereye kaçıyorsun? Pekala nereye gidiyorsun? <laughs> Koruma 4 oldum ben. Abi 7 kill 2 bed mi? Hem de son kanlar, final kill'ler baya fazla. Güzeldi gerçekten. Kaldığımız yerden devam dostlarım. Yani şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu komşumuza gitmiyorum. Buraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Haydi bakalım. Tersten oynayacağız abi. Haritayı tamamıyla tersten oynuyoruz. Bu kadar easy, bu kadar peasy. Haydi bakalım. Ne yapıyorsun? <laughs> Ben bunu thumbnail'ini şöyle yapsam mı acaba? İşte Bed Wars ama her şeyi tersten. Haritada böyle ters çevirsem. Aha clickbait. <laughs> Yemin ediyorum var ya. Erşen abi kendine gel. Sen böyle bir insan değilsin. <laughs> Bir sakin olun oğlum ya. Dikkat çeksin diye yapıyoruz tabii ki de. Oğlum var ya izleyicilerime karşı ne kadar da dürüstüm la. Hemen clickbait yapacağım. Thumbnail'in şeklini şemalini bile söyledim. Arkadaşlar ben o videoya başlamadan önce zaten aha <laughs> tükürerek tutundum. <laughs> Videoya başlamadan önce ben zaten tüm her şeyi planlıyorum ya. Thumbnail'dır, başlıktır falan. Sen orada ne yapıyorsun ya? Ben öteki komşuma gideceğim kanka. Seninle alakam yok, hiç merak etme. Hey, şimdi arkadaşlar tersten oynayacağımızı söylemiştim. O zaman kazma balta artı kılıç alıyorum, öyle gidiyorum. Geliyor mu ya bana? Gelmiyor değil mi? Tamamdır. Harikasın sen, süpersin. Siz ne yapıyorsunuz? Kapışacak mısınız ben gelmeden önce? Ben gelmeden önce kapışmayın da ben de bir geleyim oyunun tadını çıkartayım. Selam. <laughs> Ne haber?
Aleyküm selam.
Yes. Bir dakika dur, oradan geliyor galiba. Buradan geliyor galiba. Sen bir dur, sen bir dur, sen bir dur. Hayır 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 hayır. Sen bir dur, sen bir dur, sen bir dur. Hayır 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 hayır. Ah! İşte bu kadar. <laughs> Abi ne kadar ballıyız ya. Şimdi ben ne yapardım? Komşumu kırardım, Diamond'a giderdim. Ne yaptım? Diamond'ı aldım, bastım, komşuma gittim. O zaman buradan devam edeceğim. <laughs> Evet. Kendime göre bir terslik yapmak istiyorum. Şu anda ben normalde beni bilen insanlar şöyle der. Erşen abi mide gitmiyor musun? Erşen neden mide gitmiyorsun? Hasta mısın abi? Ah be abi. <laughs> Hasta mısın abi? Aa, olsun abi. Canın sağ olsun. Şimdi Diamond'lara falan gidecek gelecek değil mi? O Diamond'lara gidip gelecek. Bize ateş topu falan da gelebilir şu anda bu arada. <laughs> Pap diye böyle yanında pa diye. Anam çok korktum. Evet, iki tane ateş topunu aldım. Bunları böyle getirdim. Sonra böyle yaptım. Ben burada bir yerde bir seni görür gibi oldum da kankam. Hop. Oo, ne yaptınız ya beyefendi? Ne yaptınız beyefendi ya, ne yaptınız? Hop boom. Gel bakayım, gel bakayım.
Oha!
Ama böyle de kolay olmamalı.
Ya bak bana böyle kolay win aldırmayın. Mide gitmedim bak daha. Tersten tersten oynuyorum, yapmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlarım. Ve şimdi yine aynısını yapacağız. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, yani bu tarafa yok. Aa, mavi komşum isim soy isim. Yani komşum şimdi direktman bize gelip kesebilme ihtimali çok yüksek bir insan. Hatta birazdan yola çıkar diye tahmin ediyorum. Aman diyeyim mavi komşum, çok da böyle hızlı bir şekilde gelme bana, tamam mı? Lütfen canını yerim. Aa, hala hareketlenmedi. Demek ki normal bir şekilde oynuyor olsaydım şu anda çoktan ben komşuma varmıştım bile. Abi bak tersten gidince de bu arada fark etmiyorlar geldiğimizi. Gerçekten baksanıza hiç fark etmiyorlar geldiğimizi. Umurlarında bile değiliz yani şu anda. Turuncu hala senin base'inde, görmüyor musun? Fırınına indi senin, fırınına fırınına. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun? Haydi. Aa! Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Oho! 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 Gerçekten bazen diyorum ki bir taşla iki kuş, bir taşla iki at gerçekten mükemmel. Yani arkadaşlar gerçekten oyun tarzımın iyice dışına çıktım ya. Bu kadar dışına çıkmak da zararlı bu arada. Oyun tarzının dışına çıktığın zaman, alışkanlıkların dışına çıktığın zaman birazcık böyle acaba şu an ne yapayım, şu an ne yapmalıyım falan diyorsun. Çaprazdan çapraza ben hiç gitmezdim ya. <laughs> Arada sırada tadımlık. Tadımlık giderdik arkadaşlar, tadımlık. 10 oldu aslında, 12 olsun da ben bir koruma keskinlik falan basayım. Ateş topunu alayım şuradan ben bir. Hey sakin.
Nerede?
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şimdi ne yapacağım? Şimdi artık bir mide gidelim de. Sinan hala hareketlenmemiş. Sinan benim komşumdu. Hatta demiştim isim soy isimle oynayanlar genelde iyi oynar. Dedim ama yok. Heh, tamam. <laughs> Heh, tamam şimdi. Oldu ya, şimdi oldu bak. Daha deminki şeydi, bize böyle ters geliyordu, anlatabiliyor muyum? Baba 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 baba.
Baba baba baba. Baba baba baba.
Burayı da aldım. Burayı da alırım. Nereye geliyorsun? <laughs> Nereye? <laughs> Yapmayın onu, yapmayın. Onu yapmayın bak, çok gülerim. Oyun tarzımın tamamıyla dışında oynadım. En son mide gittim. Yani bu kadar da olsun canım. P bastı geldi korkak diyor. Ama niye öyle diyorsun şimdi? Neden öyle diyorsun? Kendimi sonunda ifşalayayım mı arkadaşa karşı? Koruma bastı diyor. Ama ne yapayım şimdi? Koruma basmayayım. Oyun tarzımın tamamıyla dışına çıkmışım. İyice böyle oyunun cıvığını çıkartmışım. Azıcık da böyle bir kendime torpil geçmeyeyim mi? Onu mu istiyorsun sen şimdi? Koruma 4 basmaz mıyım ben? He? Koruma 4 basmaz mıyım ben sana gelirken? Bekle bekle. Ben senin bezine gelip koruma 4 basıp kendimi ifşalamaz mıyım? Merhaba. Merhaba. Hop. O ne lan? Oba sakin sakin. Sakin ol. Ne oldu? 17 tane var. Şöyle yapalım. Bot diyor bana. Bana mı dedin? Bir saniye.
Bana mı dedin? Bana mı dedin o lafı? Bana mı dedin? Bana mı dedin? <laughs> Son oyuncudaki oyuncular artık bundan sonra <laughs> şey yapacaklar genelde. Ulan Erşen abi karşımızda olabilir. En iyisi biz kesildiğimiz adama bundan sonra hiçbir şey demeyek. Oyun tarzımızın tamamıyla dışında oynadık. Normalde komşumuza gider, Diamond'a gider, Emerald'da alırdık. Ama çaprazdan çapraz, çaprazdan çapraza gittik ve oyunu bitirdik. Kendinize iyi bakın dostlarım. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.